Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli hocalarım, inşallah bugün sizlerle Kadir Suresini işleyeceğiz. Kadir Suresinin meal ve tefsirini inşallah sizlere buradan Diyanet İşleri Başkanlığımızın Kuran Yolu Meal ve Tefsiri kitabından bilgilerle aktarmaya çalışacağım. Öncelikle surenin kimliği hakkında genel bir bilgi sahibi olalım. E, Mekke döneminde inmiştir. Beş ayettir. Sure Kadir Gecesi'ni anlattığı için bu adı almıştır. Kadir, azamet ve şeref demektir. Mushaftaki sıralamada doksan yedinci iniş sırasına göre yirmi beşinci suredir. Abese suresinden sonra Şems suresinden önce Mekke'de inmiştir. Bir rivayete göre müfessirlerin çoğu Medine'de indiğini söylemişlerdir. Evet, bir rivayete göre Medine'de indiği de indirildiği de söylenmiştir değerli hocalarım. E, konusu Kur'an'ın Kadir Gecesi'nde indirildiği bildirilmekte ve bu gecenin önemi anlatılmaktadır. Evet, şöyle bir üçüncü ayetlerin pasajından inşallah başlayalım. İnne, şüphesiz ki biz enzelnâhu, onu indirdik. O dediği buradaki hu Kur'an'a gider. Kur'an'ı indirdik. Fi leyletil kadr, Kadir Gecesi'nde indirdik. Ve ma edrake ma leyletul kadr. Sen Kadir Gecesi'nin ne olduğunu bilir misin? Leyletül kadri, Kadir Gecesi hayrun, hayırlıdır. Min elfi şehr, bin aydan daha hayırlı bir gecedir. Şimdi değerli hocalarım, buradaki e, şu noktaya dikkatinizi çekmek istiyorum. Biz onu Kadir Gecesi'nde indirdik dedi. Şimdi bu konuyla ilgili iki ayrı görüş var yaygın olarak. Üçüncü bir görüş daha var. Onu da ben size aktaracağım. Ee, onu indirdik dedi. Levh-i mahfuza, yani e, böyle toptan dünya semasına indirilip sonra oradan peyderpey indirildiğini söyleyen bir görüş var. Dolayısıyla e, bu şekilde yorumlarız ayeti. Biz onu Kadir Gecesi'nde indirdik diye. Ya da bir görüş daha var. Biz onu Kadir Gecesi'nde indirmeye başladık diye bir görüş var. Burada da e, Kadir Gecesi'nde inen e, işte Alak Suresinin ilk beş ayetinin olduğu bahsedilir. Yani birinde Kur'an tümden toptan e, levh-i mahfuza indirilmiş, dünya semasına indirilmiş, sonra oradan peyderpey e, dünyaya, insanlığa indirilmiştir. Bir görüş de e, ilk beş ayeti direkt Allah tarafından indirilmeye başlanmıştır o gecede Kur'an. Şimdi biz bunu ilk beş ayet olarak alırsak aslında Kur'an-ı Kerim Şöyledir. E, ilk beş ayeti zaten Kur'an olmuştur artık. Yani bir kitabın başlangıcı düşünün. İlk sayfaları insanlığa deklare ediliyor ve e, bu beş ayet ya da altı ayet inen ilk beş altı ayet bunlar e, Kur'an olarak nitelendiriliyor. Ya da indirilmeye başladık dediğinde artık Kur'an'ın bir parçası kastediliyor. Şimdi üçüncü görüşte değerli hocalarım, o ilk beş ayet artık bir Kur'an'dır. Yani şöyle açıklanıyor. Şimdi e, benim ismim Mustafa Badem. Mustafa Badem ilk doğduğu ayda beş aylıkken düşünün yine Mustafa Badem'di. Bugün e, otuz altı yaşına gelmişim. otuz altı yaşında yine Mustafa Badem'im. Yarın e, Allah nasip eder ulaşırsak e, elli, altmış, yetmiş yaşlarına geldiğimizde de yine aynı isimle anılacağım. Yani dolayısıyla Kur'an beş ayetken de Mustafa şey e, Kur'an olarak anılıyordu. E, bugün altı bin iki yüz otuz altı ayet iken de yine Kur'an olarak e, adlandırılıyor, isimlendiriliyor. Dolayısıyla burada biz Kur'an'ı indirdik diye çevirirsek ya levh-i mahfuza toptan indirildi, oradan peyderpey dünya semasına indi ya da Kur'an o beş ayetle de yine Kur'an'dı. Ee, sonraları indikçe onun hacmi genişledi ama yine Kur'an olarak nitelendirildi. Yani böyle bir e, görüş daha var, yaygın olmayan bu üçüncü görüş. E, dolayısıyla e, ilk iki görüş yaygın olan görüştür. Birincisi işte Kur'an-ı Kerim'in levh-i mahfuza dünya semasına indirildiği toptan sonra peyderpey indirildiği oradan. E, bir diğer görüşte bu Kur'an-ı Kerim bu gecede indirilmeye başlanmıştır diye artık e, ilk bu gecede ilk beş ayeti indirilmiştir ve devamı da indirilecektir manasında bir e, çeviri olarak çevrilmesi mümkündür. Zaten çevirilerde şöyle e, bununla ilgili görüşler meallerde yansımış. Bakın burada deniliyor ki gerçek şu ki biz onu yani Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirmeye başladık deniliyor. Burada mesela şüphe yok ki indirdik Kur'an'ı Kadir Gecesi. Yani indirdik diyor buradaki görüşte. Yine indirdik, e, indirdik. Bu şekilde e, görüşler var.
Şu indirmeye başladık ibaresi de e, dediğimiz gibi e, o iki görüşten bir başkasını e, ifade ediyor. Genellikle İbn Abbas'tan nakledilen bir yoruma göre işte Kur'an-ı Kerim'in dünya semasına indirildiği ve sonra oradan peyderpey insanlığa indirildiği e, rivayet edilir. Dolayısıyla İbn Abbas'ın e, bu görüşüne önem verildiği için e, Kur'an-ı Kerim'in e, dünya semasına indirildiği, sonra peyderpey insanlığa oradan indirildiği e, manasına, anlamına ulaşılır. Bu görüş yaygındır. Bu şekilde inşallah bu üç görüşü de bilmiş olalım. E, evet. Bu üç görüşü de bu şekilde bilmiş olalım. Yine e, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın eski çevirisinde indirmişizdir diye bir ibare var. Yine indirdik, indirdik diye Diyanet Vakfı mealinde. Ee, buradan mesela bir tane daha seçelim. Mahmut Kısa meali olsun. Evet, Mahmut Kısa mealinde doğrusu biz onu, yani yukarıdaki Alak suresinin ilk ayetlerini insanlığın kaderinin dönüm noktası olarak dönüm noktası olan bir gecede dünyanın kapılarının Allah'a kulluğa aralandığı kıymetini Kur'an'dan alan mübarek Kadir Gecesi'nde indirdik buyuruluyor. Yani ilk beş ayeti e, Kur'an olarak kabul edilmiş. Bu şekilde anlaşılmış burada da. Yani şurası tefsiri mealdir değerli hocalarım. Ee, burada doğrusu biz onu Kadir Gecesi'nde indirdik yazan koyu puntolu yerde e, oradaki mananın e, tam karşılığıdır. Bunları inşallah e, kafamıza takılan noktaları meallerden bu şekilde karşılaştırma yapabiliriz. Kur'an meal nokta com sitesinden. Evet. Şimdi e, şöyle Diyanet mealini okuyalım. Son çıkan meal. Biz onu, yani Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Bilir misin nedir Kadir Gecesi? Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır. Evet. Burada altını çizmemiz gereken şu kelime önemli. Kadir kelimesi sözlükte güç, hüküm, değer, şeref gibi anlamlara gelir. Özellikle Kur'an'ın bu gecede indirilmesinin geceyi şereflendirdiğini ve kadrini yücelttiğini ifade etmek üzere ona bu isim verilmiştir. Evet, Duhan suresinde biz onu mübarek bir gecede indirdik buyurularak bu gecenin bereketi, hayırlı, uğurlu, önemli ve kutsal bir gece olduğu açıkça yine ifade edilmiştir. Evet.
Burada yine Kadir Gecesi ile ilgili tartışmalar var değerli hocalarım. Ee, özellikle Buhari ve Müslim'in kaydettiği Hazreti Ayşe'ye isnat edilen Alak suresinde naklettiğimiz bir hadiste Hazreti Peygamber'e ilk vahyin Ramazan'ın yirmi yedinci gecesinde geldiği bildirilmiş. Bu sebeple Kadir Gecesi'nin Ramazan'ın yirmi yedinci gecesi olduğu yönünde genel bir kanaat oluşmuştur. Ancak e, başka hadis-i şerifler de var. Yani mesela son on gününde indirildi. İşte Peygamber Efendimiz'e bu gecenin unutturulduğu gibi e, bilgilerin aktarıldığı had, e, hadis-i şerifler de var. Bu hadis-i şerifleri de dikkate alabiliriz. Sonuç itibariyle yirmi yedinci gecesi kesin de olmayabilir. Peygamber Efendimiz işte son günlerinde, son on günün e, tekli sayılarında olduğunu da bildirmiştir. Belki de bunun unutturulmasında o son on günü e, hakkıyla ihya edebilmemiz için e, işte belirli bir güne yığılmaması için bu işlenen ibadetlerin böyle bir e, unutturma gerçekleştirildiği yönünde de işte yorumlar yapılmıştır. Dolayısıyla son on günü içerisinde biz her geceyi Kadir Gecesi gibi bilip ibadetlerimizi o gecede yoğunlaştırmamız tabii ki bizim lehimize bir durum olacaktır bu anlamda. Evet. Müfessirler biz onu Kadir Gecesi indirdik diye çevirdiğimiz birinci ayetteki o zamiriyle Kur'an'ın kastedildiği konusunda ittifak etmişlerdir. Ee, size şöyle bir işte soru yöneltilebilir. Ee, şıklar içerisinde de bu ibare yer alıp ittifak etmemişlerdir, ihtilaf etmişlerdir gibi bir ibare geçebilir. Buna dikkat edelim. Ee, müfessirler ittifak etmişlerdir. Ne zaman? Yani o zamiriyle Kur'an'ın kastedildiği konusunda. Yani burada hani az önce dikkat çekmiştik. Şuradaki hu zamiriyle Kur'an kastedildiğini biz ifade etmiştik yukarıda çevremizde. Evet. Yine e, Kur'an'ın zamirle anlaşılacak derecede apaçık bilinen, tanınan, şanı yüce bir kitap olduğunu göstermek için adının açıkça anılmadığı belirtilir. Biz onu indirdik ifadesinden tamamını indirdik veya indirmeye başladık manaları da anlaşılabilir. Bunu da e, yine aklımızda tutalım inşallah. Alimlerin çoğu ayette peyderpey indirdik anlamındaki nezzelna yerine indirdik anlamındaki enzelna fiilinin kullanılmasını gerekçe göstererek burada Kur'an'ın tamamının uluhiyet makamından dünya semasına indirilmenin söz konusu edildiğini ileri sürmüşlerdir. Bazı alimler ise bu ayetle doğrudan Hazreti Peygamber'e gelen Alak suresinin ilk ayetlerinin kastedildiği kanaatindedirler. Her iki yoruma göre de söz konusu zaman diliminin Kur'an-ı Kerim'in indirilişine sahne olduğu ve bu olayla büyük bir değer kazandığı için bu surede ona Leyletül Kadir denilmiştir. Evet. Bilir misin nedir Kadir Gecesi mealindeki ikinci ayete cevap veren sonraki ayetlerde onun tarihinin açıklanması yerine bu gecenin önemi insanlar için hayır ve bereketi üzerinde durulmuştur. Duhan suresinde de Kur'an'ın mübarek bir gecede indirildiği belirtilerek hüküm ve hikmet içeren bütün işlerin bu gecede ayrıldığı, belirlendiği ifade edilir. Evet. Müfessirlerin bir kısmı Kadir Gecesi'nin bin aydan hayırlı olduğunu bildiren üçüncü ayeti hakiki manasında anlayarak bu gecede yapılan ibadet ve hayırların içinde Kadir Gecesi'nin bulunmadığı bin ayda yapılanlardan daha çok sevap getireceğini belirler, e, belirtirler. E, değerli kardeşlerim, burada şunu e, öncelikle idrak edelim. Kur'an-ı Kerim'de bazı sayılar verilmiştir. Yani bu çokluktan, yani kesretten kinaye olarak e, var olduğu bildirildiği, bu şekilde ifade edildiği ağırlıkta olan bir görüştür. Yani sadece bin aydan maksat aslında çok günler, e, bu yani insan ömründe belki bin ay ve daha fazlası olan günlerin sayısında yapılan ibadetlerden daha değerli olduğunu ifade etmek için çokluktan kinaye olduğunu belirtirler. Alimlerin çoğunluğu bu görüşte. Yine buradaki rakamı birebir alanlarda tabii nadir de olsa olmuştur. Ee, şunu da bilelim. Ahiretteki gün sayıları izafidir. Dünyadaki gün sayısı, saatler, bunlar hep izafi kavramlardır, zaman. Dolayısıyla e, Allah katındaki e, sevabın büyüklüğünü e, ifade etmek için e, bu şekilde ibarelerin, sayıların, rakamların kullanıldığı da belirtilir. Evet. dört beşinci ayetlere bakalım. Tenezzelül melâiketu, melekler iner de iner. Yani tenezzele bir şeyin arka arkaya inmesi demektir. Yani nezele indi, e, nezzele indirildi, e, tenezzele e, arka arkaya indirilmesi bir şey.
Yani e, buradaki e, ibarelere biraz dikkat edersek buradaki manayı daha iyi idrak etmiş oluruz. Ve şöyle mana veririz. Tenezzelül melâiketü, melekler indikçe iner ve ruhu ve ruh da, buradan ruhtan kasıt ağırlıklı görüşe göre Cebrail aleyhisselam'dır. Değerli hocalarım, buraya not düşelim. Cebrail aleyhisselam'ın da o gece indiği söylenir. Fakat başka görüşler de var. İşte meleklerden bir ordunun işte veya farklı şeylerin, burada meleklerin ileri gelenleri, meleklerin dışında Allah'ın görünmez ordularından bir ordu, rahmet ve benzeri manalar verilmiştir. Yani e, buradaki ruh kelimesine bu manaların verildiğini bilelim. Ancak e, ağırlıklı görüşün ruhtan maksatın Cebrail olduğunu da bilelim değerli hocalarım. Evet. Fihe, o gecede, şu geceye gider, Leyletül Kadir gecesine gider. Bi izni Rabbihim, Rablerinin izniyle o gecede ruh ve melekler iner de iner. Min külli emr, her türlü iş için. Evet, min külli emr, her türlü iş için. Yani duaların kabul edilmesi için, insanlara yardım etmek için, manevi duyguları kabartmak için, işte e, insanların kalbine yumuşaklık vermek için vesaire de vesaire. Bir sürü e, örnek sayılabilir. Dolayısıyla buradaki min külli emr, her türlü iş için melekler ve ruh, yani Cebrail o gecede Rablerinin izniyle iner de iner. Selamun, o gecede bir esenlik vardır. Hiye hatta metla'il fecr, ta ki güneşin doğuşuna kadar, fecir vaktine kadar, gün aydınlanıncaya kadar o gecede e, esenlik vardır. Selamın bir manası barış, esenlik anlamına da gelir değerli hocalarım. E, dolayısıyla İslam kelimesi de bu kökten türetilmiştir. İslam barış ve esenlik dinidir. İslam çatısına altına giren insanlar hem bu dünyada hem ahirette barış ve esenliğe kavuşurlar. Evet. Burada tekrar belirtelim. Kadir Gecesi'nin bin aydan hayırlı oluşunun başka bazı sebepleri açıklanmakta. Bu gece Allahu Teala'nın vereceği görevleri üstlenmek üzere ruh, melekler ve ruh yeryüzüne inerler. Müfessirlerin çoğunluğuna göre dördüncü ayetteki ruhtan maksat Cebrail'dir. Buranın altını çizelim. Yine Cebrail meleklerden biri olmakla birlikte makamının yüksekliğini ve şanının yüceliğini göstermek üzere ayrıca zikredilmiştir. Ruha meleklerin ileri gelenleri, meleklerin dışında Allah'ın görünmez ordularından bir ordu, rahmet ve benzeri anlamlar verenler de vardır. Değerli hocalarım, burası baştan buraya kadar önemli. Altını çizelim inşallah.
Evet. Yine Kadir Gecesi'nde Allah-u Teala'nın Rahman ismiyle tecelli etmekte. Ee, bu tecelli en az bir yıl boyunca genel esenliğin devamını sağlamakta, düzeni ve dengeyi korumaktadır. Evet, gerçekten öyle bir gecedir ki insanlar o gecede hayatlarında bir dönüm noktası yaşayabilirler. Gerçekten o geceyi hakkıyla ihya ettikleri zaman e, dolayısıyla bu yaşadıkları manevi duygu önündeki bir yıl kadar, belki ömür boyu sürecek zaman dilimi kadar e, o insanların hayatında etki oluşturacaktır. Evet. E, Kadir Gecesi'nde e, özel bir ibadet yoktur. Fakat Peygamber Efendimiz Hazreti Ayşe'ye tavsiye ettiği bir dua var. Bu duayı inşallah unutmayalım. Allah'ım sen affedicisin, affı seversin, beni de affet şeklinde bir duadır değerli hocalarım. Evet. Kadir Gecesi ile ilgili e, söyleyeceklerimiz bu kadar. E, İnşallah başka bir derste buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.